Sırada sadece filmlerde olur diyeceğiniz türden bir haber var. İddiaya göre bir hemşire hastaneye yatırılan bebek için ailesine öldü dedi. Sonra da bebeği kendi nüfusuna kaydettirdi. otuz dört yıl boyunca bir şüpheyle yaşayan baba aldığı bir telefonla hayatının şokunu yaşadı.
Bir hafta sonra gittik. Bu sefer dediler öldü çocuk. İçimizde şüphe şüphe şüphe. Telefon oldu arkadaşlar. Böyle böyle de çocuğun yaşıyor.
Yıllar sonra aldığı haberle şoka uğradı. İddiaya göre öldü zannettiği oğlu hayattaydı.
Bursa'da duruyor. Makedonya Bursa arası ticaret yapıyormuş.
otuz dört yıl önceydi. Kantar çiftinin bir oğlu dünyaya geldi. Erken doğum nedeniyle kuvöze alınması gereken bebek iddiaya göre Üsküdar'da bir araştırma hastanesine yatırıldı.
Benim abimin bir arkadaşı var. Onun bir arkadaşı hemşire orada. Necla Turan. Dedi ben bakarım, ilgilenirim burada.
Oğlunu o hemşireye emanet etti.
Aile hastaneyi tekrar aradığında iddiaya göre bebeğin öldüğü söylendi. Acılı haberle yıkılan baba hastaneye gitti, bebeğin cenazesini almak istedi. Ancak yine iddiaya göre o gün o hastanede çalışanlar tarafından kandırıldı.
Kapıya gireceğiz, adam bırakmıyor orada, bir tane görevli var, biz gömeriz. Benim ablamla gitmiştim zaten. Dedi gel gömerler onlar zaten dedi. Kolumdan tuttu getirdi.
Yıllarca soru işaretleriyle yaşadı.
Mustafa Kantar içindeki şüpheyle yıllarca evladının izini sürdü ve en sonunda o hemşireyi tanıyan birine ulaştı ve otuz dört yılın sonunda hayatının en çarpıcı haberini aldı. Çünkü yine iddiaya göre evladı Bursa'da yaşıyordu.
Sonra bir telefon oldu arkadaşlar. Böyle böyle de çocuğun yaşıyor. Necla Turan. Dedim nerede? Bursa'da yaşıyor. Bursa Çekirge.
Hemen araştırdı. İddiaya göre öldü denilen oğlu hayattaydı.
Bursa'da duruyor. Makedonya Bursa arası ticaret yapıyormuş.
Evlat hasreti çeken babanın tek isteği oğluna kavuşmak, ona doyasıya sarılmak.
Onu gördüğüm zaman hayale dokunmak gibi bir şey olur.